Hem top açılımı hem de güzel bir kadro güçlendirilmesi yapacağız arkadaşlar. Şu anki kadro gücüm gördüğünüz gibi üç bin yüz otuz altı. Ee, yine çok güzel ama bunu bugün üç bin yüz elliye çıkarmaya çalışacağız. Daha doğrusu çıkacak mı bakacağız arkadaşlar. O zaman bakın gördüğünüz gibi yedi bin altı yüz e-futbol paramız var arkadaşlar. Çok yüksek bir para. O zaman arkadaşlar ilk olarak buradan Pires'i alarak başlıyorum arkadaşlar. yüz üç Pires. Çok iyi değil mi? yüz üç Pires. üç, iki, bir ve aldım arkadaşlar. yüz üç Pires geldi. O zaman arkadaşlar bakalım. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Ve geldi yüz üç Pires. Hemen Pires'i aldık. Kitleyelim hemen. Kitledik. Bak bunlarda da güzel oyuncu. Rodrigo yüz oluyor. Boş ver şimdi. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar sonrasında ise Fransa paketini, Griezmann paketini alıyoruz. Alıyoruz. Ve aldık. Geldi. Griezmann arkadaşlar. yüz beş Griezmann ya. Çok iyi, çok manyak bir paket. Griezmann dışında kimseyi kullanmayacağım için bir Griezmann'ı kilitliyorum yine. Ve arkadaşlar bu paketler kısmında son olarak Messi. Bu adam neyin nesi? Alıyoruz Messi ve Messi'yi de aldık arkadaşlar. Messi'yi de aldık. yüz altı Messi. yüz altı Messi. Arkadaşlar şunları tıklayalım Messi. Bunları hemen şimdi fullleyeceğiz arkadaşlar. Hemen bakalım. E, fulllemelerine ben arka, arkadan bilgisayardan bir bakayım hemen arkadaşlar. E, Messi'nin fulllemesi burada. Gelin bakalım. Gördüğünüz gibi kadro böyleydi. O zaman ilk olarak alınma sırası diyelim. İlk olarak bir Griezmann'ımızı fullleyelim arkadaşlar. Ee, uzmanlık aktarımı diyelim. Bakayım. Ee, buradan kimi basabilirim? Var mı hiç sözleşmesi biten, hiç kullanmayacağım bir daha. Robson mesela var ama Robson çok mu fazla olur Griezmann'a? Çok fazla olur. Son değil de biraz daha eskilerden böyle kim olabilir? Ee, bakalım.
Ansu Fatih var. Şuradan bakalım bir kim var kim var kim var. Hacı Ahmetoviç zaten gitti. Onu basabiliriz. Bakalım fulluyor mu? Fullemiyor. Aa, ayıp. O zaman biz normal, benim zaten ben neden böyle yapıyorum ki? Hemen o zaman D P antrenörü olarak basalım Griezmann'ı direkt. Çok beklettik. Haydi bakalım. Griezmann'a nerede? Heh, burada. Kafam karıştı benim de heyecandan. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi aşırı derecede var benim şeyim. Bakayım. Bir tane de onluk. Bir tane de onluk basarsak olur mu? dört bin. Yok dört bin yok. Bir tane de onluk. Tamam. Bastık. Ve arkadaşlar yüz beş. Harikulade Griezmann. Kadromuza giriyor. Otomatik dağıt diyorum. Dağıttık. Ve yüz beş Griezmann kadromuza geliyor. Ve anam dur. Ben şunu şöyle yapayım, ters çevirelim. Hı, tamam. Grizu. Yedeklerde Griezmann'ımız vardı ve üç bin yüz kırk dört oldu. Sadece Griezmann'la şu an. Sadece Griezmann'la üç bin yüz kırk dört şu an arkadaşlar. O zaman Pires'i fullleyelim. Gelin bakalım. Seviye antrenmanı. Pires otuz iki o da. Griezmann'la aynı şeyleri yer bu da. Çok fazlaydı. Tamam, basalım bunu. Pires. yüz üç Pires. Bakalım kadroya ne kadar bir etkisi olacak arkadaşlar. Hemen Pires. Oyuncu ilerlemesi. Otomatik dağıtmıyoruz. Ee, kaç basıyorduk Pires'e? Bakalım bir. dört. Bekle. on bir. sekiz, sekiz, sekiz. Tamam. Böyle basıyorduk. Bakayım. Evet, doğru basmışız. Bakalım yüz üç oluyorsa doğru basmışızdır. Bekle şimdi. Kimin yerine? Camavinga yerine koy. üç bin yüz kırk dokuz. Arkadaşlar daha paketler gelmeden üç bin yüz elliyi geçtik zaten. Pires'i hemen şuradan Ferdi'nin yerine koyayım. Zaten bu dizi işi dur. Bir hemen dizi işi değiştire tıklayayım. Ee, neredeydi dizi işi değiştirme? Dizi işi değiştir. Ee, dört bir dört bir nerede? dört bir dört bir. Şunu hemen şöyle yap biraz da. Tamam.
Tamam. Eşit hizadalar. Tamam. Şunları biraz da dur. Hemen ters çevir. <laughs> Benim telefonum mekaniği biraz değişikti arkadaşlar. Bakayım bir de. Vinicius aynı yere koyayım. Şeyde. Oldu gibi. O zaman hemen oyuncu rollere. Hemen sağ açık. Tamam. Şimdi buraya. Neredesin Ferdi? Ferdi buraya. Beckenbauer buraya. Buraya da kimi alayım? Buraya da buraya da buraya da. Şimdilik bunu al. Tamam. Şimdi o zaman arkadaşlar yüz altı Messi. Bu adam neyin nesi? O zaman basan bunlardan bayağı bir basan binliklerden çok var arkadaşlar. Dur şunu yanlışlıkla bastım. Bakayım çok var. Biraz onluk basayım. Çok fazla yiyor Messi. Bir tane bassam yetti bakın. Messi çok yedi. Oy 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 yedi beni. Arkadaşlar şimdi Messi'yi de fullledikten sonra şeyi istiyoruz arkadaşlar. Maldini, Mateus ve Che. Üçünü birden çıkarırsak bizim için harika bir top açılımı olur. Önce otomatik dağıtalım. Sonra şimdi on iki, altı, on, altı, sekiz, dört müydü? Ha, şimdi dur. O mu? E, sekiz, dört. Olmadı şu an. Dur bekleyin arkadaşlar hemen. Acaba nasıl olacak? Ee, yüz altı Messi. Hemen bir. Arkadaşlar acaba nasıl olacak? yüz altı Messi. on iki, altı, on, sekiz, dört. E. Ben yanlış mı yaptım acaba bir yerde? Bir saniye. Kuraklık evet. Bak şimdi. E, değişiklikleri at. on iki, altı, Evet arkadaşlar. Ee, on sekiz dört. Heh, tamam oldu şimdi. Messi'miz oldu arkadaşlar. Şunları kapatayım hemen bilgisayardan. Pardon, bilgisayar sesinden dolayı. O zaman gelin. Neredeymiş Messi ve üç bin yüz elli dört. üç bin yüz elli dört. Harika bir takımımız oldu. Yok artık. Yok artık. Böyle çekeyim. Tamam. Şurada Griezmann. Of of of. Arkadaşlar bu takım harikulade oldu. Dur bekle. Şunu şöyle yapayım, çevireyim. Tamam. Ferdi değeri. Yere normal yerine alayım. Tamam tamam. Tamam. Böyle iyi oldu şu an. Hadi Maldini falan çıkarırsak çok güzel olur. Haydi. Haydi. Geldik sözleşmeye. Hadi bakalım. Arkadaşlar Bismillah diyoruz. Bakın sekiz saat kalmış. Sonlara doğru çekiyorum. Mecburum. O zaman arkadaşlar atalım onluyu. üç, iki, bir. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Hadi. Haydi. Haydi bakalım. Haydi ilk toptan. İlk toptan. İlk toptan. Aha. Aha. Hadi. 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 Sarıya dön. Haydi sarıya dön. İlk toptan bir şey gelsin. Lütfen. Maldini! İlk toptan geldi arkadaşlar Maldini! İlk toptan. Yok artık diyorum. Yok artık diyorum. Bugün çok mu bir şey oluyor arkadaşlar. yüz üç Maldini ilk toptan. Yok artık. Woohoo. yüz üç Maldini. İlk toptan. İlk toptan. İlk toptan. yüz üç Maldini geldi. Yok artık diyorum, bir şey demiyorum. Bir tane tekli atalım buradan. Haydi. Ay tamam, tekliyi geçelim hemen. Trippier geldi. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi tek istediğimiz Çeh ve Mateus. Mateus gelmesi olur ama Çeh'i çok istiyorum. O zaman açıyoruz. Çeh için. Haydi bakalım Çeh. Gel bakalım. Gel bakalım ve bundan gelmedi. Hadi bakalım Çeh. Çeh arkadaşlar ilk toptan aşırı şok oldum. Şu an aşırı şok oldum.
Onluyu atıyoruz haydi. Son iki onlumuz haydi. Haydi. Haydi ah be. Allah'ım inşallah gelir şey. Şimdi kaleci eksiğim var çok büyük. O zaman arkadaşlar bir tane tekli atıp son topumuzu onluya saklıyoruz. Hadi bakalım. İkisi bir. Oo, Sutuko geldi. Allah'ım inşallah. Hadi bismillahirrahmanirrahim diyorum ve tıklıyorum. İptal iptal yapıyorum haydi. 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 Haydi be gel. Haydi. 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 Haydi gel ya. Belki yanar. Belki yanar ama yanmadı. Yanmadı, Walker verdi. Bari saklasaydım belki alabilirdi ama ilk toptan Maldini geldi ya. Aşırı sevindim şimdi. Bakın gördüğünüz gibi ilk toptan Maldini ama Çeh gelmedi. Sıkıntı yok. Neyse ilk toptan Maldini geldi. Aşırı mutluyum şu an. Bu en mutlu günlerimden biri bu bugün. Neredesin Maldini? Daha aşağılarda görüyorsunuz. Yani Maldini. Lan bayağı berciyim. Day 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 day. Ben bunu yaptık. Hadi Maldini'yi aldık. Maldini'yi aldık ya. Çok iyi. Vallahi de billahi de gördüğünüz gibi yüksekten bas seksen beş, kafa seksen dört, defansif böyle. Çok iyi. yüz üç Maldini var ya, ilaç gibi geldi, ilaç. Of of of. Haydi bakalım. Kaç? üç bin yüz elli dokuz olduk. elli dokuz olduk. üç bin yüz elli dokuz. Bir kaç dakika olduğunu bilmiyorum ama on dakika falan olmuştur. on dakikada arkadaşlar tamı tamına yirmi üç kolektif güç yükseldik ve üç bin yüz elli dokuz olduk. Çok iyi oldu. Şunu biraz geri alalım böyle eşit olsunlar. Hoppa. Tamam.
Tamam. O zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar yani. Bakayım başka var mı hiç? Yani genel derece falan filan. Hiç yok mu böyle yüksek? yüz bir olan yok şu an yani. altmışa tamamlayamadık. Ah be, çok üzüldüm. <laughs> Arkadaşlar çok iyi oldu kadromuz. Bir çehre çıksa sevinirdik. En eksiğimiz kale, kaleciydi, kaleciydi. Sol bekte de bir eksiğimiz vardı. Ferdi yüz de orada. Maldini sağ yapmış. Neyse, sol bekte oynatacağız Maldini'yi işte. Savunmacı bek zaten. Defans gördüğünüz gibi yerin ortası falan da var. Zaten kaptanlık ruhu falan filan. O zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi kırk dört tane top açmışız. Daha ne yapalım? Arkadaşlar o zaman kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.